Kahraman Bey, konuşabilir miyiz?
Gel Elif, otur şöyle. Kusura bakma, bugün biraz gergindim.
Siz kusura bakmayın. Ben ileri gittim. Nazlı'ya elbise göndermişsiniz bugün.
Evet. Halil'e söylemiştim.
Çok beğendim Nazlı. Teşekkür ederiz.
Güle güle giysin.
Kahraman Bey, ben size elbisenin parasını ödemek istiyorum. Burada altmış lira var.
Elif hiç gerek yok.
Tabii sizin bu paraya ihtiyacınız yok, ben biliyorum. Ama benim içim rahat etmez. Lütfen alır mısınız?
Elif lütfen.
Ben kalanını daha sonra ödeyeceğim. Defne Hanım'ın bana aldığı kıyafetlerin de etiketlerini saklıyorum. İlk maaşımla hepsini size ödeyeceğim.
Bak bunu daha önce konuştuk. Yani senin çalışmana müsaade edemem. Gelecekle ilgili bir kaygın olmasın. Ben sizi zorda bırakmam.
Kahraman Bey, hayatım boyunca sizin yanınızda olamayacağım. Öyle değil mi? Yani bu, bu bana göre değil. Sizin sırtınızdan geçinemem. Zaten bebek doğduktan sonra kendi yoluma gideceğim. Annemle kardeşimle yeni bir hayata başlayacağım. Ayaklarımın üstünde durmam lazım onlar için. Çalışmam şart.
Ben Nazlı'ya bir hediye aldım sadece. Ne var bunda bu kadar büyütecek?
Ben büyütmüyorum Kahraman Bey. Siz beni anlamıyorsunuz. Bunlar benim hayatımın gerçekleri. Tabii anlayamazsınız da. Siz parasızlık nedir, çaresizlik nedir bilmiyorsunuz ki. Bugüne kadar almak isteyip de alamadığınız ne oldu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kafanda beni koyduğun bir yer var ve o hiç değişmiyor değil mi?
Söyleyin o zaman. Neyi isteyip de alamadınız?
Beni hiç tanımıyorsun. Hakkımda çok az şey biliyorsun. Parasızlığın da, çaresizliğin de ne olduğunu çok iyi bilirim. Biz her zaman böyle değildik. Önyargılı olma.
Çalışmama izin vereceksiniz o halde.
Düşüneceğim.
Teşekkür ederim.
Düşüneceğim dedim. Tamam demedim.
Kahraman Bey, parayı unuttunuz.
Taksit yapmıyoruz. Madem borcunu ödemek istiyorsun, paran olunca hepsini ödersin.